Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Yani kaç gündür oynamıyorsunuz biliyorum. Süt Allah. Arkadaşlar bakın ben size çok ne yap Allah. 28 tane karakter var. Allah aşkına şu güzelliğe bak. Şuna bak şuna. Bu kaç level? Kaç level? Sen çevireceğim. 6 level getirmemem lazım ben buna. Bakayım hasar 900 menzil doldurma hızı tamam güzel. Hasarı 360, menzil normal, sağlığı bayağı yükselmiş normal. Tamam. Selam bebe. Şeker ben kelebe. Şunu 9 level bir yapamadım. Aa, arkadaşlar bu kostüm daha güzel bu. Vallahi bence bu daha.
Ya ezan okuyor. Dua et. Garip garip sesler çıkaracağına. Dua et.
Şimdi arkadaşlar ilk ama ben bu karakteri seçmedim ki. Ne seçti? Bazen oyunda böyle şeyler oluyor. Dur. Şimdi tek hesaplaşmaya girelim. Girdim oyuna bakın arkadaşlar. Şimdi Pro'yu izleyin. Pro'yu. İçeri. Böyle olmadı. Mustafa X dedi.
Bırakmayın
Ayağıma var.
Şimdi geçelim.
Oy oy hareketi gördünüz mü? Hareketi gördünüz mü? Bak bir kaçtım. Ya ama çok terbiyesiz ya.
Özür diliyorum, özür dilerim. Artık karıştırıyor yani sürekli böyle bir görev değişimi falan yapıyor ya.
Hep yeniliyorum.
Özgürcüm sağ ol. Hazine ve Maliye
Hadi daha 4 tane.
şimdi bir takım değerlendirmelerde bulunuyor, bir röportaj vermiş.
Allah'ım.
Röportajında öyle şeyler söylemiş ki ibret için okumalısınız.
Kupa kasalım arkadaşlar bugün ya.
Bu haberi ibret için dinlemelisiniz. Yani bu ülkenin Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Arkadaşlar sizce bakın ben suya artık bayağı yakınım.
Ya bu ülke büyük ülke. Bakın bu ülkeyi küçümsememek lazım.
Suyu alacağım artık ben. Ve bu hesabı hiç silmeyeceğim.
Bu ülke Hazine ve Maliye Bakanı bu nasıl?
29 karakterim olacak. Seviyorum.
Ne olacak diye sanki kendisi Türkiye'de.
Seviyorum, o benim. Burada. Seviyorum var mı? Tamam öldü o. Öldü öldü.
Devleti olursa üzülürüz.
Rahatsız rahatsız. Tamam onlar şimdi zaten öldü. Kapı.
Bizim ekonomide önceliği Bizim modelimiz Çin modeli, Güney Kore modeli falan değil.
Bence onlar, o beni öldürmeden önce bunları alacak. Ben öldürdüm yoksa şunu.
Türkiye modeli.
Açtım, yine oyuna başlıyorum.
Faizi artırmama konusunda kesin kararlıyız.
Heli. Allah Allah.
Ortada bir model falan yok.
Arkadaşlar hareketi gördünüz mü az önceki bakın.
Büyük bir beceriksizlik var. Bu yönetim uygulanan Çin işi, Japon işi değildir.
Hop böyle. Hop kaçırdım. Hop.
Olsa olsa 12 Eylül modelidir.
Arkadaşlar bir de ben böyle vuran, uzaktan vuran şeylerden çok iyi kaçıyorum. Hop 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 diye. Kim var orada? Göstersene.
Kestim kanka. Öldürürsen. Arkadaş olarak mı? Sen kime vuruyorsun be? Ben de 5'im, o da 5. 6, 7, 8 oldu.
Ahmet ne diyor? İyileşmiş mi?
Ahmet ben gittim. Test yaptım. Negatif çıkmış.
Attım.
Onların da
Öldü o. Uy arkadaşlar hareketi gördünüz mü? Efsane hareket yaptım. Ben güneşleneceğim. Şöyle bir şey değil. 8'im. Karşımdaki ya 10 ya da 11 ya da 20 olursa ben bittim. Yo, ben onu bak böyle yapacağım. O şeye yapacağım. Sonra böyle yapacağım. Onu böyle böyle vuracağım. Ölecek o. Taktik mantik. Çik çik. Allah'ım. Aha ses duyuyorum. Su. Tamam 5 olduğu için uzaktan uzaktan. Şöyle. Tamam öldü o şu an. Öldü. Ben çakat ya. Birinci oldu. Kardeşler almıyor. Birinciyiz. Kupama bakayım. Oo arkadaşlar bak. Kupaya gel. Bakın. Sudan sonra başka karakter yok galiba. Hep böyle mega kutu şeyler falan var. Ben bu parayı aldıktan sonra 900 bin, 9000 olacağım. Maç var bu arada. Beşiktaş Galatasaray Sivasspor. Umarım Sivasspor yener. Galatasaray o zaman 3. olabilir. Maç var da.
Sayın Bakan'ın söylediği tek doğru şey yaşananların sarayın iddia ettiği gibi dış güçlerle ilgili olmadığı, sarayın doğruyu söylemediği.
Bak bak. Oy. Uy uy uy.
Umarım yeni bakan bunu iç birlikten bağlı olduğu Erdoğan'a da anlatabilir.
Bak arkadaşlar hareket buldum.
Şimdi dış güçler diyenlere soruyorum. Muhalefete saldırarak dış güçlerin yanındasınız diyerek ne diyeceksiniz? Dış güçler yokmuş. Maliye Bakanı itiraf etti. İnşallah muhalefetten özür dilersiniz.
Hayır hayır, no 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 no.
Bu büyük ülkenin kıymetli insanları.
Kardeşim bak yavaş ol.
Bakın bu sözler, böyle tartışmalar bu rezil ülkeye verilen şey kaybettirir.
Karşımda Colonel Ramos var. Sen benim karşımda bana. Ben oraya gitmeyeyim.
Yani biz
Sözüm şimdi böyle.
Sayın Bey'in
Çünkü
Ne konuşuyor? Ne konuşuyor?
konusunda bir
Ne konuşuyor?
video çekiyorum,
Ne? Bir öpebilir miyim sen? Bir öpebilir miyim?
Şu sözlere bakın. Dış değil, içmiş bir kere.
çekiyorum, video.
İç değil iç.
Merakta.
Dış değil içeride bir takım manipülatörler
Enseden öpüyor. Gelmiyor musun?
Ölecek orada galiba. Şurada biri var. Allah! Anneannemin yüzünden ya. Ben kazandı ezik. Çok şey oldu.
Çok iyi arkadaşlar. Şimdi Şimba. Şimdi kızım ha, şimdi siz onu bilenler yok. Bir saniye dur annem. Arkadaşlar hemen geldim. Bunun ne görevi? 15 düşman yok et bu arada. Tamam da bakayım. Esnaf gibi. Bir de futbol okuluna gidenler yazsın ha. Yani yorumlara yazın futbol okuluna gidenler. Ben futbol okuluna gidiyorum. Ay no no no, tamam tamam öldü öldü öldü. Öldü, bana bırak, bana bırak. Bana bırak, tamam oğlum, bana bırakın ya. Tamam attık mı? Tamam tamam vur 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 vur. Tamam öldü öldü öldü. Öldü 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 öldü. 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 Sen de. Patla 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 patla. Tamam pas pas. Pas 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 pas. Oğlum pas. Pas. Ha, oğlum daha önce de pas verseydi var ya. Atardım gol yani. Çaktırma yapacağım. O buraya girmeden önce topu geriye gidecek. Olmayacak. Oğlum insanlara bana bırakın. Tamam öldü. Tamam rahat rahat. Rahat rahat. Rahat rahat. Ha, akıllıymış. Akıllıymış. Ben bayağı kişi öldürdüm ve güzel hareket. Ne yapıyor bu? Allah'ım benim Shelly'yle görevim var mı acaba? Olursa çok sevinirim. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Ya futbol böyle oynanır da yedik işte. He? 4 tane düşman mı yok etmişim o kadar? Oğlum ben 10 tane yok ettim ya. Herkes öldürdü. En çok ben öldürdüm. Adam kanka bana bırakın, bana bırak, bana bırak, bana bırak. Konuş bu işte, bana bırakın. Tomar ne yapıyorsun oğlum? Biraz daha ileri gitseydi gol dedim. Ya çok hala buna oldu. Gol olsa var ya. Sen bana bırak, bana bırak. Ölecek şimdi kendi düşürsün ya. Öleceğini kendi düşürecek. Ben öleceğim ama. Ortaya bomba atacağım. Patlatsınlar. Attım. Beyda.
Yes, attık. Ben bir kişi bile öldüremedim. Benim öldürme göremem. Attık. Bomba patladı, ben öldürdüm. Kimse öldürmedi değil mi? Evet, Barlas Pro. Bir can. Zaten şöyle bir şey. Bir tane kişi. Evet.
Aman. İsteyen taksın, isteyen takmasın.
Kimseyi öldüremedim ki ben. Ama şeyi öldürürüm bazı. Bazı ölür. My kissing. Oğlum benim içimden top geçiyor. Oğlum öyle atma. He tamam, öldü öldü. Patlasaydı var ya. Benim sayemde öldü ama. Bir kişi öldürdüm ben. 9 oldu. Pas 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 pas. Oğlum orta. Orta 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 orta. Tamam güzel. Güzel bir ortaydı. Harekete gel. Patla. Tamam ama kötü oldu. Oha şurada duruyor. Oraya biri geldiği an patlayacak o. My see. Tamam bana bırak. Öldü. <gasps> Gol olursa gol olsaydı var ya. Aman da gol. Hayır tamam ben öldürdüm. Hayır tamam bari vuraydı. Ya bu niye ya neden yüksekten vurmak yok? Reklamında hep böyle yüksekten vuruyorlardı. Ne oldu şimdi? Ne kaçıyorlardı. Hiç canları da bitmiyordu. Ölmüyorlardı. Ve burada biz ne yapıyoruz? Salak gibi aynısı. Yere kurucu bomba atmam. No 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 no. Tamam dışarı attı. Eziğin teki ya. Öldü. Tamam öldü ki. Tamam öldürdüm. Benim zaten iş değil mi? Ben öldürdüm. Evet. 5 kupam mı gitti? Oha lan kupamız çok var. Ben girmiyorum valla. Bir kupa alıyoruz, bir kupamız azalıyor. 819 kupa istiyorum. Tamam bizde aş var, yendik o yüzden. O hareketi gördünüz mü?
Seni öyle öldürmeleri bana bırak lan. No no LPP atacağım. Tamam. Benim sayemde öldü. Kaçıyorum hep. Ay be, biraz daha koşup vursaydım böyle. Sonra puf diye gol. Hadi bak, bunu kazanmak istiyorum. Artık yani yeter. Mutluyum. Topu alayım kanka. Ver ya oğlum, ver ya. Of. Yolla bombayı oraya. Tamam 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 tamam. Ölecek şimdi o. Tüy. Ya topu almayayım ya. Ya pop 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 öyle bir şey değil. Ben ölünce bomba mı öleceğim kaybediyor? Ayı. İşte ayı. Demek ki patladı. Ben hiçbir şey yapamadım. Şöyle yapalım. Atalım. Bombayı. Bak bu taraftan mı gelecek ama onu Edgar bu taraftan çağıracak muhtemelen. Tamam. Bak şimdi bura bomba. Burası bomba. O patlayacak. Pum. Biri patladı. O gol olmasın lütfen. Kazandı diye biri ya tuttu. Ben Muslera'yım. Muslera açıldı. Muslera! Gelin gelin. Muslera'yım ben. Geliyor. Muslera. Muslera topu tutuyor. Muslera'dan topu çok fena tutuş. Yine de bomba göndermesi çok iyi bir şey. Muslera topu aldı gidiyor. Muslera. Bu hareket yaptı. Pas verdiği gibi yaptı. Kazandı.
Hadi yemiyoruz mu?
Kazandık. Yıldız oyuncu Muci. Muslera gibi tuttu hadi. Görev bitti Mehmet. Ya oğlum görev yapıp kafana bak be.
Ben oğluma poğaça yapıyordum diye hepsi poğaça yemeye kalktı. Ama yediler, gel sana da koyalım.
Bunun görev bitti eski.
Ben oğlumun okuluna poğaça yaptım anneciğim.
Şimdi da bunun Allah'ım yeter.
Uuu, Spike'da ben çok fena hasar veriyorum. Yeter ulan şuna çok.
Patiklerim nerede benim?
Patiklerine bana.
Hiçbir şey.
Patiklerine bana. Adamları bana bıraksalar ben pır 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 keserim bunları. Kaktüs bir şey diyemez ki. Oha. Onu ben mi öldürdüm? Şunu bana bırak. Tamam zaten güzel değil mi? Tamam ben bir bile öldürmüşüm. Arkadaşlar. Aa. Diken attım. Çünkü bir tane daha gol attı. Kaktüsler bir şey yapamaz ki. Ses çıkmaz ki. Bak. Sonra diye bir ses var. Puh. Kapı. Abi okey. Tuttum, ne oldu lan? Ay sana çakardım. Ya Muslera vardı. Yana çakardım. Kayardım, tutardım ya. Na. 502, ben hep 520 veriyorum ya. Hasar. Leo. Leo ver pası. Lan oğlum adamda ulti var. Dal ulan. Leo koş. Leo. Leon bak. Bu arada maç var. Galatasaray'la şeyin maçı. Sivas Spor'u. Umarım Sivas var. Oha oha, az önceki hareketi gördünüz mü? Uy, attım onu oraya. Ben atmasaydım öldüremezdi o adamı o. Öldüremez. 8 bit suratı var acaba.
Şimdi bu
Bak harekete bak hop. Kola ko ben bayağı hasar aldım adamlardan ya.
gidiyor. Onların
Ben adamlara bayağı hasar verdim ben.
Siz Cumhurbaşkanı olsanız çok şey
Adam bini bile geçti lan. Oy oy 728'i vuran benim. Ne sanıyor bak.
1800 euro asgari ücretin net 1800 euro olmasını istiyorum. Onu yapardım diyor. 1800 euro. Şu anda 1590 euro bu arada.
Çok tatlı Spike.
%10'u sadece kendisi 10 kişide bir kişi asgari ücretli çalışıyor. Bizde 10 kişide 5 kişi çalışıyor.
1590 euro, 1800 olsun istiyoruz diye. O da ne diyor biliyor musun? Yaşar Bey 30 bin Türk lirası.
Benim hasar verme görevim var, öldürme değil.
Savaştık abi. Buradan geldik ya.
Muslera.
Bir ekonomi kurduk.
Barboleta.
Belli bir noktaya kadar geldik. Peki bugün meydanlarda üstelik meydanlarda
Oha! Verdiğim hasara bak, hasara.
hak ediyorlar da.
Hasar.
Eleştiriyor, laf ediyor. Kızıyoruz onlara ya da işte elimizin tersiyle ediyoruz falan. Ya 30 bin lira diyor net.
Savaş koşunu öldürdü.
Biz niye bunu isteyemiyoruz? Ben bakıyorum haberlere falan, işte işçi falan bizim insanımıza diyor ki işte 4 bin lira olsun. Ya bu hayallerimizi niye bu kadar sınırlamayı bize nasıl öğrettiler, nasıl kabul ettirdiler ya? Bu ülkenin Fransa'dan ne eksiği var kardeşim? O şu anda şu dakikada 30 bin lira istiyor diyorsa biz niye 4 bin lira talep edemiyoruz?
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Aa, selam bebek çakal ben kelebek.
Tamamıyla siyasi performans meselesi Ben size söylüyorum.
Selam bebek çakal ben kelebek. Hissettiğim bu şey.
Ne iktidar, ne muhalefet ne kimse yok. İktidarında ne muhalefetinde
Hormonu bu bu bu.
sorun sadece siyasi başarısızlık, başarı meselesi, siyasi performans meselesi. Geçelim bir de Almanya'ya bakalım. Arkadaşlarımız bu alışverişe çıktılar orada da. Almanya işte
Asgari ücret nasıl?
Asgari ücret.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
1500 lira.
1500 euro aylık maaşınızla gıda alışverişinizi rahatlıkla yapabiliyor musunuz?
Hepsini karşılıyoruz.
Dünyanın en büyük ekonomiye sahip ülkelerinden Almanya. Yaklaşık 3 milyon Türk nüfusu var ülkede. Ve Almanya'da yaşayan Türklerin de gündemi memleketlerindeki asgari ücret, alım gücü yani ekonomi.
Biz aşırı gıda televizyonumuza bakıyoruz.
Bırak bırak bırak.
Türkiye'de giriyor yarım brokoli alıyor. Burada öyle bir şey yok. Yok, bir şey alabiliyorsun. Alabiliyorsun mesela ve ülkeye bir şeyler koyabiliyorsun.
Euro olarak hesapladığında
Hadi gol. Yes! Benim sayem. Pasım çok güzel.
alım gücü sıralamasını Yani euro 300 birim fiyatı olarak hesaplarsak alım gücü de nerede?
Bu ne son? Bu ne son? Benim sayemde kazandık.
Şimdi Almanya Köln'de bir markete girerek ve özellikle de gıda fiyatlarına bakarak bir alım gücü karşılaştırması yapacağız.
Pas böyle. Bu ne son? Bu ne son?
Hazır paket köfteler. Simit aldım, ekmek aldım, turşu aldım, tavuk bulyonu aldım.
Aha, ödüllü.
Toplamda ne kadar harcadınız?
Kazanırsak
Toplamda 15 euro 77 sent.
Yani bir Almanın asgari ücretin %1'i demek sadece bu alışveriş. Aslında Almanya'da 2021'in en yüksek enflasyonunu yaşıyor. Gıda enflasyonu %4,5'a kadar çıktı. Ama kasadan ürünler, sebzeler, meyveler geçiyor.
Yavaş vursaydı biz yetişirdik ona.
Toplam fiyat 20-30 euroyu geçmiyor. Örneğin sebze suyun tanesi.
Market sepeti doldurdu. Kaç liraydı?
306 euro 42 kuruş.
Hasar verdim ben herkese bana.
46 euro.
Euro, evet.
Birim fiyat olarak düşünürsek bu sepeti Türkiye'de doldursaydınız 46 lira.
Ben az önce birini bile öldürdüm.
Zor.
Niye kırdın surat yapıyorsun?
Zor. 200 lira falan, 200-250 lira gibi bir fiyatı zor çıkar diye tahmin edersem.
Tipsiz.
Yardımcılarımızın cebinde emekler cam fiyatı 75 lira 1 kilo soğan, 1 kilo tereyağı ve 2 paket yufka 390 lirayı buluyor İstanbul'da.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Öyle kör olsaydı ora.
Almanya'da 1500 euro alan bir emeklinin maaşının 32'de biri demek.
Kaybettik.
Türkiye'de ise 1500 lira alan bir emekli maaşının dörtte biri.
Hasar verdim görevini yaptım ama.
Buradaki insanlar en azından geçinebilme güçleri var.
Şu çeksem mi?
Türkiye'de o yok.
Şimdi bir kilo sucuk ne kadar burada?
Davet ben Şaban.
6,99 yani. Tabii millet kalite olarak değişiyor.
Hatta şu kampanyalı 4,49 euro.
Bunun görevi de bitti salak.
Kaşar mesela 5,49'a var, 4,99'a var.
Şimdi 5 savaş kazanacağız. 8 mi?
Markasına göre değişiyor.
Oha 500 mü veriyor?
Salman Çelik asgari ücretli. 1500 euroluk maaşıyla çalıştığı marketten ayda 120 kilo sucuk kaşar alabiliyor.
Ha ben bununla çok rahat kazanırım ki kanka. Bak seç bunu.
1 kilogram sucuk bütçesini hiç sarsmıyor.
Adamın zaten canı çok.
Türkiye'de ise 2825 lira alan asgari ücretli 1 kilogram sucuğa ortalama 100 lira ödemek zorunda.
Topu aldım koş. Ya ben bunlardan alırsın ben hocam. Gol.
Yani ben
Bana vursanız bile bir şey yok.
Almanya seçimi atlattı ve şimdi koalisyon var. Koalisyon da asgari ücrete zam düşünüyor.
Ha şu. Arkadaşlar ben yok artık.
Ücretin 12 euroya çıkarılması Ama bu 84 milyon nüfuslu Almanya'da sadece 2 milyon çalışanı ilgilendiriyor.
Yok artık. LeBron James ya. Ben şu.
Türkiye'de ise çalışan nüfusun
Selam baba, çakal ben kelebek.
asgari geçim şartlarının
Lan vursaydım var ya. Önüne açar.
Aa, çay var elimde be.
Gol diye su yapardım.
Türkiye'ye buradan baktığım zaman çok üzülüyorum. Oradaki gençlerin
Ne attırıyorsun oradan oraya kendini?
Ama ne bu meze.
Şöyle geç bakayım.
Geçmiyorum oğlum.
Ben şuraya sırtımı vermek istiyorum.
Geçmiyorum, geçmiyorum.
Geçebilir misin aşkım? Geçebilir misin benim güzel oğlum? Benim güzel oğlum.
Sen benim ne?
Benim bir tane oğlum.
Değeri tekrar düşünmeliyiz.
Geçmiyorum oğlum.
Bakın dış mihraklar falan diyorlar. Fatih Sultan Mehmet zamanında, Atatürk zamanında dış mihrak yok muydu?
Yerim o ayaklarını.
Onlar nasıl başarılıydı? Şimdi geçelim.
Tombul tombul bu ayaklarını biliyor musun?
Saçmalama enflasyonu oluşturuyor diyorlar.
Seni yerim.
Enteresan yani. Bunu açıklamayı izleyelim de sonra konuşuruz.
Mağazacılık ya da markette kasiyer. Başka da gençlerin yapabileceği herhangi bir iş yok.
Üniversite mezunlarımız ise demokratik kültür açısından yeterince karşılanamayan yüksek çayırkanlıklarıyla toplumda ciddi bir hoşnutsuzluk kaynağı haline geliyorlar.
Faul aldım. Koşu.
Bu durumun arkasında yeterli insan kaynakları dolayısıyla üniversitelerin oldukça niteliksiz olması gerekiyor.
Neymar sakatlanması var ya.
Ve haliyle bu durumu gözlemlemiş ülkelerde 20'ye girmektense bildiğim ilk yardımında gençlere çantalar istiyorlar.
Üniversite mezunu işsizlerin bile hoşnutsuzluk kaynağı olduğunu Dedi AK Parti Genel Başkan Danışmanı Yasin Aktay. Genç İşsizler Platformu tepki gösterdi. Sokaktaki genç işsizlerse yıllarca okuyup kendi alanlarında iş aradıkları için hoşnutsuzluk kaynağı gibi gösterilmekten hoşnutsuz. Lisede kimya okudum, üniversitede kimya okudum.
Pas. Lepor. Lepor.
Şu an tezgah yapıyorum.
El Pro.
Mahmutpaşa'da. Ben emekliyim. Mecburiyet yani. Benim KYK'm yoktu ama daha ödemedim. Hem borçlu hem de suçlu oldu genç işsizler. Ancak Genç İşsizler Platformu'na göre sorumluluk öncelikle her şeyle üniversitelerin
Ha, oraya koydular o zaman. Diye çıkarıyor musunuz?
seçenek seçenekle açılmasında.
Bundan yaklaşık 13 yıl önce ülkemizdeki her şeyle üniversite kurma kararı aldığımızda bazıları bizi güya siyah eleştirmişti.
Dön dön dön.
Elit noktasında aşmamız gereken şüphesiz ki bir mesafe var.
Şöyle veda edelim.
Türkiye'de yaygın üniversite eğitimi uzun bir süredir iktidarın ana politikasıydı ve bu politikanın nitelikle desteklenmediği durumlarda sürdürülemeyeceği en başından belliydi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu abone bu
Artık o günlere gelmiş durumdayız.
videoya like ve abone olmayı unutmayın.
AK Parti Genel Başkan Danışmanı Yasin Aktay, üniversite mezunlarının mezun olmadan çalışmak istemesini
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.